Evet, hazır mıyız? Bugünkü rotamız GÖCEK ve etrafında
Keşfedilmemiş yerler. <laughs> Ayak basılmamış yerler.
ayak basılmamış yerler. Ama bu defa bugün denize doğru değil. Daha çok nereye doğru gidiyoruz? Şu dağların arkasına doğru gideceğiz.
Evet. Güzel bir köy vardı, hatırlıyor musun? Tepedibi miydi?
Kaya dibi.
Ha, Kayadibi.
Görüyorsunuz, saatim bile dinliyor beni.
Vay be, ne kadar güzel gözüküyor.
Sessizliğe bakar mısın? Ya burası cennetten bir köşe herhalde ya. Söylentilere göre ileride şu dağın tepesinde geçit varmış. Ve burada rafting için Gündüz Hoca ile tanıştık.
Aynen, geleceğiz. Allah Allah. Gidelim.
Seninle gurur duyuyorum. Heh.
Motora kadar <laughs> taşımak zor. Bence giyinip gidelim.
Evet.
Yani önce tabii ki bel koruyucumuzu takıyoruz. Çok önemli. Omurgamızı koruması açısından. Bir de ben bunu çok seviyorum ya. Böyle böyle beni sa- sağlam sıkı hissettiriyor. Tabii ki buff'ım da var ama bunu seviyorum yani. Şimdi böyle uydu gibi geldi. Yani o yüzden böyle bunu takacağım bugün. Saçlar tabii kasktan çıkınca kötü olacağı için <laughs> şapkamız. Ondan sonra üşürsem diye <laughs> ekstra bir yelek. Ondan sonra bunlar Cem'in ekipman, şu kadarcık ama çok işe yarıyorlar tabii.
Bir de kaskı atmazsan şarampole sevinirim.
Bu çanta. <laughs> Ona dikkat edeceğim. Sonra böyle kurmalı montlarımız. Evet, giyiyorum ve hızlıca gidiyoruz.
Hazırsın. Bakayım sana güzellik. Neredeyiz yahu? Yine efsane yerlerdeyiz. İşte motosiklet ruhu. Şu kaskını bir alt çenesini açsana be aşkım. Kapanmışın iyice kapanç kapanç dolaşıyorsun.
Hı?
Şu güzel havada, şu güzel ortamda.
Ya bol oksijen.
Bakar mısın şu manzaraya ya?
Gerçekten cennet.
Acayip bir orman. Söz verdiysek getiririz. Daha dur daha dur.
Müthiş, müthiş.
Ne manzaralar var daha. Gerçekten gıkını çıkartmıyorsun. Ve yollarımız da gerçekten efso.
Çok efso.
Yani
Ama şu ana kadar geldiğimiz her adım çok güzeldi. Vay be, ne kadar güzel gözüküyor.
sessizliğe bakar mısın Çiğdem?
Burası Elrond'un diyarı, Ayrık Vadi. Yüzüklerin Efendisi'nde.
Abi gerçekten öyle değil mi ya?
Çok güzel. Gerçekten Ayrık Vadi burası.
Evet Çiğdem Karas, neredeyiz?
Yukarıdan gördüğümüz yolu bulduk. Görüyor musun? Bak aşağısına kadar geldik. Şu ayna görüntüsüne baksana Cem.
Gerçekten harika.
Mük mük. Çok güzel ya.
Yakalayabildin mi?
Yakalayamadım ya.
İki tane kartal uçuyor. İnanılmaz.
Ve çok yakınımızdan geçtiler.
Şu an karşı tepeden indik. O baraj gölünün etrafından bu tarafa doğru döndük. Bu bacağa.
Aa, şu taraftaydık değil mi? Biz şuradaydık.
Tabii tabii. Şimdi bir ring çiziyorum sana. Anlayabildin mi?
Hı hı.
Ya burası cennetten bir köşe herhalde yani. Buraların vazgeçilmesi Şahin Kartal.
Bir de Toros.
Bir de Toros yok ya. Toros hiç görmedik. Hep Şah, Tofaş.
Ama eskiden Toros, çok Toros yok muydu ya yollarda?
Muğla Tofaşçı. Çiğdemciğim, söylentilere göre ileride şu dağın tepesinde geçit varmış. Yani bu arka yoldan Göcek'e gitmeyi planlıyorum. Var mısın?
Cem, biz ilk gün ne yollardan geçtik ya. Son bu artık bu yollar bize bir şey yapmaz. Gidebiliriz bence. Allah Allah. Gideriz.
Seninle gurur duyuyorum.
Maceraya varım.
Evet.
Kaç metre aşağıdaymış eski köy?
Valla burası işte bu baraj olduktan sonra yüz on metre aşağıya düşmüş köyün e, kendi olduğu yer, köprüsü falan varmış.
Burada çok güzel bir Roma döneminden kalma köprü de varmış değil mi?
Karşıdan karşıya birbirine bağlıyormuş. Şimdi şu karşı gördüğümüz kısımca e, şey Akdeniz. Biz şu an Ege tarafındayız. Akdeniz ve Ege'yi ayırıyor buradaki gördüğümüz bu Dalaman şeyi ve e, barajı.
Vay efsane ya. Bu köy benim için gerçekten cennet bir köy.
Çok güzel ya. Huzurun adı olsa gerek. Akköprü.
Ve burada rafting için Gündüz Hoca ile tanıştık.
Aynen geleceğiz.
Dağdan çekmedim.
Bilmiyorum ya. Karışma.